Merhaba arkadaşlar, ben Buğra, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Bu bölümde GeoServer üzerinden view oluşturma, yani görünüm oluşturmayı göreceğiz arkadaşlar. Bu görünüm ile bir verinizi, bir katmanınızı örneğin türüne göre ayırarak yayınlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve türüne göre ayırırken de kolonlarına yeni isimler verebiliyorsunuz. Yani veriniz sabit ama görünüm ile onu birden fazla farklı veri katmanına bölerek, kolonların adlarını değiştirerek, hatta sıradan bile değiştirerek yayınlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz verileri yeni bir katman gibi yayınlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun için de bir ufak uygulama yapacağım sizlerle beraber. Harita Genel Müdürlüğü'nün sitesinden indirdiğim yerleşim nokta verisinde arkadaşlar tipi kolonunda iki farklı değer var. İl ve ilçe. Biz bunları şimdi sizlerle beraber il noktası ve ilçe noktası olarak iki farklı katman halinde yayınlamayı uygulamalı olarak yapacağız arkadaşlar. Hızlıca bir yerleşim noktayı sorgu aracını açarak bir görelim. Yerleşim noktanın bütün kolonlarını getir dediğimizde arkadaşlar geometrisi, il adı, ilçe adı ve tipi il ve ilçe şeklinde iki farklı değer almış durumda arkadaşlar. Şimdi hızlıca ilçe verilerini çağıralım. Yeniden çalıştırdığımızda 922 adet ilçemiz karşımıza geldi arkadaşlar. Bu şekilde de görünümümüzü oluşturabilir ve tipi ilçe olanları direkt çağırabiliriz arkadaşlar. Ama burada zaten ilçe olanları getir dediğimiz için artık tipinin bir önemi yok. İlçe olduğunu bildiğimiz için bu kolonu kaldırabiliriz. Ve ilçe adı diyor. Burada da adı yazsın artık, ilçe adı yazmasına, ilçe yazmasına gerek yok başında. O yüzden şimdi burada istediğim kolonları yıldızın yerine yazıyorum arkadaşlar. ID yazmak zorundayız. Bir eşsiz değer olarak, unique ID olarak onu almak ve GeoServer üzerinden yayınlamak zorundayız. Bu kolon lazım. İlçe adı artık adı olarak gelsin. İl adı da bulunabilir, bulunmayabilir. İsteğimize bağlı. İl adı geldi. Tipi kolonunu artık almıyorum ama geometrisini almak zorundayız. Coğrafi bir veri olduğu için geometrisini çağırdık. Yeniden sorguyu çalıştırdığımda yazdığım sıraya göre burada kolonlarım geldi ve en sonda göz sekmesini işaretine bastığımda burada harita üzerinden görüntülememiz mümkün arkadaşlar. Buradan SQL sorgumuzun çalıştığını görüntüledik. O zaman bu sorgumuzu komple kopyalayabiliriz arkadaşlar.
GeoServer'ı açıyoruz. Katmanımızı görünüm yoluyla yayınlamadan önce GeoServer kurulumu ve katman yayınlamayı eğer izlemediyseniz sağ üst tarafa kart olarak ekliyorum. Oradan videolarıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlıca işlemlerimize devam edelim. Katmanlara geliyoruz. Yeni kaynak ekle. Depomuzu seçtik. Burada hemen yukarıda yeni bir sanal tablo diye bir bölüm var. Oraya tıkladım. Yeni SQL sanal tablosunu oluşturun yazıyor. SQL ifademi buraya yapıştırdım. Adımız ilçeler olsun. Hemen aşağıda geometri tipi ve SRID tahmin et diyorum. Yenile dediğimde kolonlarımız buraya geldi. Geometrimi nokta olarak tahmin etti. Koordinat sistemi WGS84 olduğunu veriden getirdi. Buradaki ID kolonunu ben tanımlayıcı olarak işaretlemek durumundayım arkadaşlar. Eşsiz değer olarak ID'yi oradan işaretledim. Sakla dediğimde herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Zaten pgadmin üzerinde de sorgumuzun çalıştığını görmüştük arkadaşlar. Buradan hızlıca koordinatları hesapla dedim. Sakla dediğim zaman ilçemiz yayınlanmış oldu. Hemen görelim. İlçe verimizin burada yerleşim noktadan sadece ilçe verilerinin geldiğini gördük arkadaşlar. Bir diğer verimiz ise il verileri. Hemen baştan yapalım. Bu kısmı seçip sorgumuzu çalıştırdığımızda 81 adet verimiz karşımıza çıktı. Hızlıca istediğimiz kolonları buraya ekleyelim. İl adı artık adı olsun. Ayırdık. İlçe adına ve tipine ihtiyacımız yok. Geometrimizi aldık. Bunu da hızlıca çalıştıralım. Bakalım sonucumuz çıktı. Hata yok. Geometriyi harita üzerinden bir görelim. Burada da sıkıntı yok. Hemen alıyorum. GeoServer'a katmanlara geldim. Kaynak ekle. Yeni bir sanal tablo kopyaladım. İller yazdım. Tahmin et, yenile, nokta WGS84 ID'miz tanımlayıcı, sakla dedim. Veriden hesapla. Hesapladık. Sakla dedik. Katman ön izlemeden hızlıca bir iller adında verimizi görelim arkadaşlar. Ne yaptık? Yerleşim nokta verimizde bulunan il ve ilçe türündeki verilerimizi iki farklı katman şeklinde yayınladık arkadaşlar. Bu şekilde bir katmandan iki katman oluşturabildiğiniz gibi iki farklı katmanı tek bir katmanmış gibi de SQL yardımıyla yayınlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.